Bugünkü videomuzun konusu İy-Ge çalışmaları. Hepiniz duymuşsunuzdur Arge çalışmalarını. Arge araştırma geliştirme demektir. Şirketler, büyük firmalar ve devlet düzenli olarak Arge çalışmaları yaptırır. Bunun için özel alanlar ve bütçeler ayrılır. Bir ürünün geliştirilmesi, piyasaya yeni bir ürünün sürülmesi, yeni bir alanda araştırmalar yapmak ve bu araştırmaları devam ettirmek hep Arge alanının işidir. Bizim bahsettiğimiz ise İy-Ge. Peki ne demektir bu İy-Ge? İ G'nin açılımı iyilik geliştirme çalışmaları demektir. Her toplum, her firma İy-Ge çalışmalarına önem vermelidir. Kişisel gelişime önem vermek, iyi ve faydalı işler yapmak, cesur olmak hem kişiler hem de firmalar için vazgeçilmez bir durumdur. Yeni bir ürünün piyasaya sürülmesi, bu ürünün satışlarının çok başarılı olması nasıl vazgeçilmez bir konuysa İy-Ge de aynı şekilde vazgeçilmez önemde olmalıdır. Tabiata, topluma, insanlara yatırım yaparak dönüşüm ve sürdürülebilirlik çok önemlidir. Çevik, enerjik, pratik ve dinamik olarak daima bir şeyler yapmalı, boşluğa ve hareketsizliğe müsaade edilmemelidir. İnsanlar toplumları, toplumlar kurumları, kurumlar da bir devleti oluşturduğu için insana yatırım her alanda büyük bir kar olarak geri döner. İnsana yatırımın anlamı sadece okullar, eğitim, kariyer demek değildir. İnsanlara iyilik, iyi niyet, iyi çalışmaların gücü öğretilmelidir. İnsanlara iyilik karşılıksız, dünyaya iyilik beklentisiz olursa bu faydayı herkes görür. Peki kişisel anlamda İy-Ge çalışmaları nasıl olmalı? Genellikle kişinin hayatında pozitif değişiklikler yaparak kendini iyi hissetmesi, etrafındaki insanlara da yardımcı olmasıyla gelişir, beslenir. Bunları biraz daha somutlaştıralım. Birincisi, empati yapmak. Başka insanların neler hissettiğini anlamaya çalışmak. Kendini onun yerine koymak. Böylece onlara destek olmak. İkinci olarak minnettarlık. Her gün elindeki imkanların farkında olmak, düşünmek, sahip oldukların için şükretmek, onların kıymetini bilmeye ve daha mutlu olmaya sebep olur. Sadece sağlıklı bir nefes aldığınız için bile dünyanın en zengin insanı sayılırsınız. Üçüncüsü, iyi niyetli olmak. Her işte iyi niyetli olmak, iyi niyetle hareket etmek. İyilik yapmak, olumlu davranışlarda bulunmak. İyi ilişkiler geliştirir ve insanın kendini daha iyi hissetmesine sebep olur. Dördüncüsü, Kendi bakımını fiziksel ve zihinsel anlamda çok iyi yapmak, iyilik geliştirmenize yardımcı olur. Son olarak pozitif düşünme. Olumlu düşünmek, negatif gelen düşünceleri bile pozitife çevirmek genel ruh halinizi de etkiler. Tüm bunlar iyilik geliştirme sürecinin bileşenleridir. İyilik geliştirme süreci kişiden kişiye, kurumdan kuruma değişir. Herkesin kendine göre uygun bir yol haritası belirlemesi gerekir. Unutmayın ki küçük adımlarla başlamak, bunları alışkanlık haline getirmek, sürekli ilerlemek sizi, işletmenizi, toplumu, kurumları, hatta devleti mükemmel bir hale getirir. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kal.